Arkadaşlar merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Likya yolunu yürümeye devam ediyoruz. Bundan önceki videomuzda Boğazcık'tan Kekova'ya gelmiştik. Bugün de Kekova'dan Demre'ye yürüyeceğiz. Şimdi isterseniz lafı hiç uzatmadan videomuza geçelim. İyi seyirler. Kekova'da sabahleyin kalkıp çadırlarımızı topladıktan sonra arkadaşlarımızla iskelede buluşuyoruz. Sonra önce çevreyi şöyle bir dolaşıyoruz. Kahvaltımızı yaptıktan sonra bir tekne turu yapalım istiyoruz. Ve küçük bir tekneyle çevrede keyifli bir tekne turu yaptıktan sonra teknenin kaleye yanaşmasıyla kaleye çıkıyoruz. Kaleyi dolaşıyoruz. Kale gerçekten çok güzel. Geldiğinizde dolaşmanızı isterim. Ama özellikle güneşin batmasına yakın kaleyi dolaşırsanız çok daha keyifli olur. Şimdi fotoğraflarla kısa bir tur yapalım.
Şimdi kaleden ayrıldık. Geceyi burada geçireceğiz. Ya Hamidiye koyunda kuracaktık veyahut burada futbol sahasının olduğu yere. Burada Fethiye'li bir grup var. Hadi dedik onlarla beraber burada kuralım. Oraya kadar yürümeyelim. Zaten akşam da ol- olmak üzere. Güneş yavaş yavaş batıyor. Geceyi burada geçireceğiz. Ertesi gün Demre'de yürüyüşümüzü bitireceğiz. Burada gördüğünüz gibi rengarenk çadırlar var, değişik çadırlar var. Burada da arkadaşlarımız çok güzel bir pankart koymuşlar. Emanetinin bekçileriyiz. Aynen. Zirve dağcılık. İzlediğiniz gibi kamp alanını dolaşarak çadırımızı kuracağımız uygun bir yer arıyoruz. Güzel bir yer bulduktan sonra çadırımızı kuracağız. Çadırlar kurulduktan sonra da her kamp yerinde olduğu gibi kamp ateşi için çalı çırpı toplanacak ve kamp ateşi hazırlanacak akşam yakmak için. Ve kamp ateşimiz yanar.
Oraya hurda diye atmışlar bunları. Kök.
Mehmet ne yapıyorsun?
Bence, bence kamp, kampçılar için yaptılar bunu.
Ben sana ben sana bir şey önermiştim. Ben sana önermiştim. Bak ben de. Biz onlara inat daha büyük yaptık. Tamam.
Karnımızı doyurduk. Kamp ateşimizi yaktık. Burada Turgutlu zirve var. Fethiye grubu var. Kayseri grubu var. Yani yaklaşık yetmiş seksen tane çadır var. Belki daha fazla.
Cennet ateşi gibi. Atacak üstünden. O yok.
Bu gece burası süper. Değil mi? İyi ki buraya gelmişiz.
Bir bildiğiniz vardır ya.
İyi oldu. Son gecenin güzelliği. Wow. Aa, orası da ateş oldu.
Yağmıyor. Şeyler, küller.
Karşıda da o koyda
Ay, onlar da yak. Aa, koyda da yanıyor.
Hamidiye orası işte. Oradaki daha büyük.
Evet. Aynen.
Nere?
Bak Hamidiye koyundaki ateş de yanıyor.
Hamidiye koyunu buradan nasıl gördünüz ya?
İşte gel ateşi gör. Hemen bunun arkasıydı zaten.
Kamp ateşimiz yanmaya devam ederken artık yavaş yavaş çadırlara çekilir ve uykuya geçme vakti gelir. Sabah kalktığımızda kamp ateşimiz yanmaya devam ediyor gördüğünüz gibi. Ama bizim artık çadırlarımızı toplayıp yavaş yavaş parkur başına geçme vaktimiz geldi. Son parkuru yürümek üzere Demre'ye doğru hareket ediyoruz. Simela'dan çıktık. Demre'ye doğru devam ediyoruz. Burada denize yaklaştık. Güzel bir yer var. Bugün Demre'de zaten parkurumuzu bitiriyoruz. Program da burada bitiyor. Demre'de biraz gezip Kaş'a döneceğiz. Evet. Burası çok güzel. Simela'dan sonra dümdüz geldik. Ufak bir yerde dere yatağı gibi bir yerden geçtik. Kayalık. Ama çok kolay. İniş yok, çıkış yok. Dümdüz gidiyoruz. Bu arada gördüğünüz yeri çok beğeniyoruz ve aşağı yukarı yarım saat kadar burada bir yüzme molası verip buz gibi suya giriyoruz.
Kısa bir deniz molası verdik, yarım saat kadar. Ondan sonra devam ediyoruz. Hemen ilerimizde teknelerin durduğu bir koy var. Sanırım orada da bir deniz molası vereceğiz. Bugün mesafe on beş kilometre kısa. O kadar güzel koylardan geçiyoruz ki işte bunlardan bir tanesi de bu koy. Burada da kısa bir deniz molası veriyoruz. Demre'ye yaklaşık bir saat kadar mesafe kaldı. Güzel bir koy var. Burada bir yüzme molası verdik. Yani neredeyse bir saat kadar durduk. Şimdi devam ediyoruz. Deniz molası verdikten sonra yürüyüşe devam ediyoruz. Demre'ye yaklaşıyoruz artık. Burada barakalar var. Onların arasından geçiyoruz. Burada serbest dolaşan eşekler de var. Ama eşek mi katır mı? Neredeyse katır kadar iri. Kuyruğunu görüyor musun? Renkli.
Evet.
Bunlar da kuzularımız.
Aa, ayağı zincirli.
He, kaçamasın diye.
Neden?
E, fazla hızlı koşamaz ki. E tabi.
Öyle mi?
Yavaş yavaş gidiyor. Hayvan eziyet ediyorlar ya.
Hayvan herifler. Ben de ne var onun yanında diyorum.
Dikkat et patlatmasın. Bu arada eşeğin iki ayağı birbirine zincirlenmiş. Nedense artık nasıl içiyorlar. İlginç. Zincirlerse fazla kaçamaz. Onun için midir? Nedir? Anlamadım.
Ne bileyim ben.
Yoksa niye zincirlersin?
Öbürlerini açıp onunki zincirli.
Evet. Hava da bayağı sıcak.
Hmm.
Anlaşıldı ki bundan sonra özellikle açık yerlerde Likya yolunu yürümek biraz sıkıntılı olacak. Bol miktarda su getirmek, erken saatte çıkmak, öğle sıcağında molaları vermek, akşam saatine doğru yürümek mantıklı olacak.
Demre'ye gelmek üzereyiz artık. Son metreler. Birazdan yürüyüşümüz bitecek. altı günlük yürüyüşü burada noktalıyoruz. Şimdi burada bir köprü var. Köprüden geçiyoruz.
Şöyle gösteriyorum.
Arkadaşlarımız fotoğraf çekiyorlar. Evet, burada bir kumsala çıktık. Burada yürüyüşümüzü noktalıyoruz. Gökhan, girelim mi? Dere.
Denizle dere birleşimine gireceksin.
Birazdan parkurumuzu bitiriyoruz artık.
Atın Allah dur, gidiyorum, gidiyorum.
Burada yürüyüşü bitiren diğer gruptan arkadaşlar var. Suya atmaya çalışıyorlar.
Tamam çıkart abi, çıkar, şansı yok yani. Tamam bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Tamam dur abi.
Çanta çantası ya, çevir.
Çantası var.
Ben hiçbir şeyim yok. Yedeğim yok.
Bu niye çıkmıyor lan bu ayakkabılar? Lan nasıl bir ayakkabıymış?
Direkt atın gitsin ya, çıkmıyor dedim.
At toynağı gibi ya. Ulan. Ulan. Aa, işkenceye bak.
Abi yapma. Yapma. Yok. Yapma, yok. Yok.
Ya beklediniz orada kardeşim. Sen beklesen yeter. Ya ama bak.
Yalnayak gidelim mi? Demre sahili gördüğünüz gibi yat limanına doğru göz alabildiğine kumsal. Patara gibi. Neredeyse. Arkada da bir tane dere var. Arkadaşlar geliyorlar. Böyle bir yer.
Noktayı koymak üzereyiz. Birazdan G P S'i kapatacağız.
Pazarı var.
Yıl içinde planladığımız Kalkan Demre etabını gördüğünüz yerde Demre Andreyka Kamp'ta bitiriyoruz.
Ne pazarı ya? Nasıl yani?
Birazdan yürüyüşe katılan arkadaşlarımızla değişik yönlere dağılacağız.
Eleman var diyorlar.
Biz tekrar Kaş'a dönüp son günümüzü geçirdikten sonra İstanbul dönüşüne geçeceğiz. Yürüyüşün sonunda yürüdüğümüz parkuru da vereyim. Gördüğünüz rotada yürümüşüz. Kekova'dan Demre'ye kadar on bir nokta yetmiş beş kilometrelik bir yol yapmışız. Bu süreyi de üç saat iki dakika kırk bir saniyede almışız. Her zaman söylediğim gibi deniz molaları, yemek molaları, durmalar bu sürenin dışında. Bunlar da yürüyüşle ilgili diğer değerlerimiz. Bir yürüyüşü daha geride bırakırken son karemizle birlikte başka yerlerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun.